Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni klan savaşı videosuna hoş geldiniz. Terapi klanındayız ve ligden sonraki ilk klan savaşlarına konuk olduk arkadaşlar. Rakipleri İran Akademi arkadaşlar ve onları 99-85 gibi bir skorla yendiler. Yıkıma bakacak olursak oldukça yüksek bir yıkıma sahip Terapi klanı. Savaş istatistiğine bir göz atalım arkadaşlar. Tam 19 tane üçlük var. Rakip de sadece ve sadece 5 tane üçlük atmış. 40'a 40'lık bir mücadele. Benim aslında korktuğum sayılar arkadaşlar. 50'ye 50, 40'a 40'lık olan savaşlardan çekiniyorum normalde. Terapi klanı oldukça kalabalık olduğu için savaşlarını 40'lık 50'lik şeklinde gerçekleştiriyor. Bugün sizlere arkadaşlar <coughs> rakibin 38 numarasını inceleyeceğiz. Önce ilk saldırıya geçelim. Bakalım neler olmuş. Akabinde nasıl üçlenmiş onu da göreceğiz. Daha sonra üstüne yorumumuzu ekleyeceğiz. Savaşta geçmeden önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yorum kesinlikle ve kesinlikle sadece benim kendi düşüncemdir. Yani saldırıyı yapan kişinin aksi düşüncesi de olabilir. Yani aslında ben senin gibi düşünmüyor olabilirim diye düşünebilir. Bu sadece ve sadece benim kendi yorumlarım. Bu analizler sadece ve sadece benim kendi yorumlarım arkadaşlar. Şimdi geçelim ilk saldırıya. İlk saldırıdayız arkadaşlar. Terapi Serdar'ın yapmış olduğu bir saldırı var. Rakibin 38 numarasına King Hadi'ye yapılan bir saldırı. Bir binici madenci saldırısı. Öncelikle bir savaşı izleyelim. Daha sonra nasıl üçlenmiş onu görelim. Akabinde yorumlarımızı yapmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, ilk saldırıyı gördük ve şimdi de ikinci saldırıya geçiyoruz. Bir numaralı Terapi Atos'un yapmış olduğu bir saldırı var. Yine binici madenci saldırısı. Hemen şimdi onu izleyelim.
Evet arkadaşlar, <clears throat> üçleniş şeklini gördük. Şimdi yorumlarımızı katmaya gelelim arkadaşlar. Hemen kalemimizi seçelim. Öncelikli olarak ilk saldırıdan hemen başlayayım. Hemen bir balon, bir bebek şeklinde bir temizlik oldu. Akabinde kraliçeyle duvar kırarak içeri girdi. Lakin ikinci kırılan duvar ise şu bölge olduğu için kraliçe dışarıya yönelmek zorunda kaldı. Kraliçe dışarı girince planları alt üst oldu sanırım. Üçleniş şekliyle aynı şekilde girmek istiyordu sanırım. Şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlar. Elinizde süper kırıcı varken bu süper kırıcı savunmanın en yakın olduğu duvarı kırar arkadaşlar. Eğer Serdar arkadaşımız topu aldıktan sonra şu şekilde bir yönlenme hareketi yapsaydı, tabi burada bir tane Tesla beliriyor. Süper kırıcı o an bıraksa buradaki duvarı kıracaktı arkadaşlar. Yani ona en yakın birim o. Yani ya buradaki duvar kırılırdı ya da buradaki duvarlardan biri kırılırdı. O anki süper kırıcının hareketine bakmak gerekir. Süper kırıcıyı normalde bu şekilde kullanmamız gerekir. Boş duvar kırmıyor. Şimdi buradaki topu aldıktan sonra kraliçe şuraya bir yönlenme yapsaydı bu süper kırıcı hiçbir şekilde buradaki duvarı kırmazdı arkadaşlar. Şimdi şu noktadan bıraktığımızı varsayarsak en yakın savunma birimi nerede? Bunları da almış olarak farz edelim. Şunları da almış olarak farz edelim. Buradan bıraktığınızda muhtemelen şu daha yakın gözüküyor.
Ama bir ihtimal içeri de girip buradaki duvarı da kırabilir arkadaşlar. İkinci kırıcıyla istediği yeri kıramadı diye düşünüyorum. Tabii kraliçe hareketini bu şekilde yaptığı için bir alan daraltma nasıl olacak? Biraz sıkıntıya binmiş oldu. Onun ikinci hareketi de şu şekilde oldu. Hemen kışlasını bıraktı. Barbar kralını bıraktı. Şu şekilde bir temizlik oldu. Şurada. Şurası temizlendi. Daha sonra binici madencileri buradan bıraktı. Tamamen iki odaklı düşündü. Şimdi şu bölge alınmadığı için arkadaşlar şöyle yapayım. Şu bölge alınmadı. Tabi şuralar da var. İçeri giren binici madenciler bayağı bir yayılım yapacak arkadaşlar. Yani belediye binası alındıktan sonra da çok bir savunma alamayacaklardır. Çünkü bayağı bir dağılım yaşayacaklardı. Dağılım yaşadığı için de muhtemelen şu bölgelerde zayıf düşmüş olacaklardı. Zaten de o şekilde gerçekleşti. Peki alternatif bir şey uygulanabilir miydi? Hani kraliçe buraya kaçtı. Peki biz ne yapabilirdik? Yani üstten de bir giriş yapılabilirdi belki binici madencilerle. Tamamen şuraya koyulabilirdi. Zaten kışla ve kral da buraları temizlediği için tamamen şuraya girip buradan da aşağı yönelebilirdi. Tabi yine buraya da gidenler olacaktır. Belki bir ihtimal böyle bir şey olabilirdi ama dediğim gibi kraliçenin kenara kaçmasıyla ana plan tamamen alt üst olmuş durumda olur. Şimdi ikinci, yani üçleniş durumunda nasıl bir giriş olmuş? Yine aynı şekilde bir başlangıç var arkadaşlar. Hemen temizlendi. Bakın bebek ejderler. Buradaki çok çok önemli olan nokta şu. Topların inmesi arkadaşlar. Topların inmesi. Bir ihtimal olarak söylüyorum. Kraliçe hareketini şu şekilde de yapabilirdi. Şu şekilde bir giriş yapabilirdi. Ya da bunun tam tersi istikameti de olabilirdi arkadaşlar. Özür dilerim. Şu şekilde de bir giriş olabilirdi. Yani yine buradaki duvar kırılmayıp şuraya doğru bir kaçış olabilirdi. Yani dediğim gibi önemli olan havanların düşmesi. Havanlar düştüğü için de zaten kraliçe direkt olarak içeri doğru hareketini gerçekleştiriyor. Peki neden ordu bu yönden bırakıldı? Hemen onu izah edelim. Bakın kraliçe içeri girdikten sonraki ilk hareketi sol tarafa. Önce laboratuvarı aldı. Daha sonra hava savunmasını aldı. Daha sonra belediye binasına yöneldi. Şimdi şu bölgeler Temizlendi. Bakın. Ha, buralar duruyor. Şunları da temizlendi diye varsayalım. Bakın. Buradan giriş yapmak mı daha mantıklı? Buradan mı daha yapmak mantıklı? Yani buradaki alan daha dar. Buradaki alan bir hayli geniş. Zaten kraliçe belediye binasını aldıktan sonra muhtemelen ve muhtemelen buradaki hava savunmasını görüp buraya doğru ilerleyecektir. Kraliçe ile aynı anda gitmesini de istemezsiniz arkadaşlar. Ha, gitse de olur, fark etmez. Ama git daha çok biz saldırılarımızda paralel olarak yürütmeyi daha çok istiyoruz. Ki bu düzende de bu şekilde oldu. Şimdi şu iki birim düştükten sonra hemen bir barbar kral, hemen bir kışla buradan bırakıldı. Kışladan çıkan Pekka ve büyücüler de kralı şu noktada indirdi arkadaşlar. Şöyle şuraya doğru bir temizlik gerçekleşti. Barbar kral şuraya kadar gayet güzel ilerledi. Ve binici madenciler de şu şekilde bir ilerleyiş yaptı. Kraliçe de zaten yönünü bu tarafa doğru çevirmiş oldu. Ayrıca klan kalesiyle de karşılaşmış oldu. Şu noktada Barbar Kral'ın özelliği kullanılarak arkadaşlar, bakın şu okçu kulesi sayesinde Barbar Kral tamamen şuraya girmiş oluyor. Rakip kraliçeyi de aldı. Özelliğini kullanarak ordu çok rahat bir şekilde şu tam böyle kargaşanın olduğu kareye girmiş oldu. Çok rahat bir şekilde. Tabi burada şifalarla desteklendi. Bombalar çıktı burada arkadaşlar. Onlardan da gayet güzel bir şekilde kurtuldu. Elindeki binici madenci sayısı da zaten yeterli. Kraliçe zaten şu bölgeleri temizledi. Bu üst taraftan da şöyle yapalım. Üst taraftan da binici madenciler temizleyerek yönünü şu şekilde ilerletti. Ve şu son nokta karede de şampiyon özelliği kullanarak gayet rahat bir şekilde üçlemiş oldu. İlk saldırıda da bu yapılmak istendi ama duvar kırıcı yanlış yeri kırdığı için, yanlış yer kırıldığı için saldırı iki yıldızda kalmış oldu. Ama akabinde sonradan buraya saldırılarak telafi edilmiş oldu. Zaten bir klanda önemli olan bu arkadaşlar. Sizin veya klandaki bir arkadaşınızın saldırıldığı yere onu 3 ile tamamlayabiliyorsak bu çok çok önemli bir şey arkadaşlar. Bu birlikteliği, bu beraberliği sağlamak gerçekten çok önemli. Burada da aynı şekilde görmüş olduk. Bu videomuzda bu kadardı. Terapi Klan'ın da ilk videosunu bu şekilde çekmiş olduk. Umarım hem Terapi Klan'ı hem de sizlerin beğendiği bir video olur.
Şunu da söyleyeyim, duvarların düşük olduğuna bakmayın. Birinci madenci saldırısı olduğu için bu düzeni anlatmak istedim. Yani birçoğunuzun karşısına çıkabilecek düzenlerden biri. Yani oldukça sıkıntılı bir bölge var bu tarafta. Klan kalesi tam merkezi noktada. Her iki köşede birer kahramanla konumlandırılmış. Tabi alt noktada da bir tekli cehennem var. Yani onun için anlatmak istediğim düzenlerden biriydi. Üçler işini gördük ve bu sayede anlatma şansı elimize geçti ve biz de bunu yapmış olduk. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Hoşça kalın.